Hey, I got a story to tell about a roach named Rube with a high-tech shell. Caught in a trap late one night. He got away fast, but he didn't feel right. Nowhere to hide, so he started to run instead of a swat. He's the roach with the most. Roboroach. He don't like to boast. Roboroach. Unlike his brother Reg.
He's got all the edge.
Roboroach and Reg. Roboroach. Roboroach and Reg. Böcek dövüşü.
Bayan ve de bay böcekler. İki yiğidin birbirine meydan okumasına tanık olmak istiyor musunuz?
Evet.
Evet. Hey, hey, vay canına Reg, ne eğlenceli değil mi?
Evet.
Bu tarihi sporu salonda bu kadar yakından izlemeyi her zaman çok istemişimdir. Oo, ho, ho, işte başlıyor. Muhteşem gergedan böceği Ulu Toraks'a karşı.
Pekala, temiz bir dövüş istiyorum. Tokalaşın ve dövüşe başlayın. Yahu!
Ama modern çağda böceklerin böyle acımasız olduğunu bilmezdim.
Bitir işini. Kopar kanatlarını.
Reg, kes şunu. Bu korkunç bir şey. Kimse bunlara engel olmayacak mı yani?
<laughs> Hey.
Ve kazanan taraf...
Aa, affedersiniz bayım. Bir spor sever olarak şunu soracağım. Anlaşsalar olamaz mı acaba?
Ee, eğer bir sorunun varsa benimle dövüşmek zorundasın. Ulu Toraks'la dövüşeceksin.
Yok hayır. Bakamıyorum.
Ha? E şey, ne zamandır dövüşüyorsunuz acaba Bay Ulu Toraks? Aa, canınız mı yandı? Özür dilerim. <laughs> O vurduğunuz benim çelik robot gövdemdi de. <laughs> Vay canına, çok güçlüsünüz. Hey, hazır burada durmuşken beni şöyle uçurur musunuz? Vihi! Bana bak Reg, bana bak!
Evet evet tamam tamam. Görüyorum çok güzel çok hoş. <laughs>
Hey! Yo!
Hop. Ah. Hey, iyi görünmüyorsun. Bak başın dönüyorsa başını dizlerinin arasına koymaya çalış. İşte şöyle.
Yok hayır. Bitti bu iş.
Ha? Ah Bay Thorax. İsterseniz bir süre şöyle uzanın ha.
Ve kazanan taraf. Adın ne evladı?
Rube Roach efendim.
Rubro!
Ne? Rub Roach mu? <laughs> Kazanan Ruby mi? <laughs> Evet, evet.
Hey Reg, niye seviniyorlar?
Çünkü sen kazandın canavar.
Ne? Be- ben mi kazandım ama ben hiçbir şey yapmadım ki.
Güzel tarafı da bu. Yapman gerekmiyor. Sen asla yenilmezsin. <laughs> Ama
Aa, bak ben bilemiyorum Reg. Dövüş şampiyonu olmak istediğimi sanmıyorum. Ve bu kostüm de gözüme çok berbat görünüyor doğrusu.
aklını mı kaçırdın sen? İş bitti. Köşeyi dönmenin vakti geldi artık. Senin bu muhteşem gücün sayesinde bütün köşeleri teker teker döneceğiz. Ayrıca yapmak zorundasın.
Hı? Oh, sana hayır demem mümkün değil ki. Hadi gel buraya. Ama beni dinle. Asla kimseye vurmam, tamam mı? Dengesi bozulmuş bir avuç böceğe karşı süper gücümü kullanmak kesinlikle doğru değil bence.
Bence sakıncası yok. Kazanmak için vurman gerekmez ki. Menajerin olarak bana gelince <laughs> ne yapacağını söylemek bana düşmez.
Hmm.
<laughs> Benim paralarım. Hey, hey, hey.
Merhaba bay ve bayan böcekler. Bowl Stadyumuna hoş geldiniz diyorum. Bu akşam buraya yılın en büyük dövüşünü izlemek için geldiniz. Bir köşede bugüne kadar hiç maç kaybetmemiş acımasız katil böcekler ve diğer köşede ise asla saldırmayan yeni bir isim Demir Göbek Roboroach.
Bu akşam yapılacak dövüş Dünya Şampiyonası ünvan maçıdır. Kuralları unutmayın. Eğer yaralanırsanız ortağınızı çağıracaksınız. İşte böyle. Bu bir takım dövüşüdür evlat. Ortağın nerede?
Ee, bir saniye. Hmm. Hmm. Tamam. Hadi duyalım. Signor Svat Cucaracha del Oro'yu alkışladığınızı duyalım.
Aa, Reg, gerçekten bunu yapmak istiyor musun? Çünkü bu dövüş her zaman çok şiddetli olur.
Bu iki bayan için belki öyledir. <laughs> Ama benim için değil. Benim adım Gacho Facho. Ben burada oturup beklerim ortak. Ee, işim bittiği zaman haber ver.
Tamam olur Reg.
Vay canına, bu acımasız kardeşler oldukça iyi. Sen ne diyorsun Reg?
Evet iyiler, çok iyiler. İkinci raundun zili çaldığı zaman oraya gidip işlerini bitirmeni istiyorum Ruby.
Bak Reg, bu konuda duygularımı biliyorsun kardeşim.
Biliyorum sen asla vurmazsın. Ama bu bizi öldürüyor. Taraftar kaybediyoruz. Onlar olmadan biteriz.
Hayır, aa, yapamam. Üzgünüm, anlaşmıştık.
Ee, tamam. Hmm. Paraları toplamanın yolunu bulmalıyım. Bir şekilde onu saldırgan yapmalıyım. Bakalım neler var. Bu nezaket düğmesi, bu şefkat düğmesi, bu da kucaklaşma düğmesi. Bu da değer verme. Tom. Rob'un saldırganlık düğmesi şimdi anlaşıldı. Şuna bak, sıfır dereceye getirilmiş. <laughs> On işimizi görür.
Aa! Demir göbek böcek geliyor. Demir göbek böcek başlıyor.
Ha evet, demir göbek böcek çok kötüdür.
Evet, eğer demir göbek böceği kızdırmak istiyorsanız bir daha düşünün derim beyler. Çünkü ben sizden çok hoşlandım ve eminim siz de benden hoşlandınız. Bu yüzden şimdi beni mutlu etmek için çaba gösterin hadi. Bana bir kucak verin, kucak. Evet, ne hoş değil mi? <laughs> Evet, ben çok naziyimdir.
E?
Herkesi çok severim.
<laughs>
Nezaket benim doğamda vardır. Oh. Oh. Ah.
Demir böcek, konuş benimle. Kaç parmak görüyorsun?
Ah, sadece, sadece ortadakini Reg.
Aa, Rup kendine gel. Bu dövüşü kim bitirecek söylesene.
Ah, sen bitir.
Olamaz. <laughs> Neden ben, neden? Ay, ay, oh, ah, oh, oy.
Al bakalım.
Rub, bana merhamet et ne olur. Elini ver. Elini ver.
Yardım mı istiyorsun? Tabii ben hallederim.
Oo, yeni etiketime bayıldım. <laughs> Hem de ayağıma taktım bak. Elveda Rub.
Ah, zavallı Reg. Taraftarı gaza getirmek için neleri göze aldı. Bakın hala Cucaracha del Oro maskesini bile çıkarmamış.
Aslında onu kafasından çıkarmaya korkuyoruz. Kafasını bedenine bağlı tutan tek şey o sanıyoruz.
Konuşmaya çalışıyor. Evet Reg. Seni dinliyorum kardeşim. Hadi söyle söyle ne oldu?
Ruby, dövüş, para, kim kazandı?
Aa, şey dövüşü kaybettik Reg. Bugüne kadar yaptığımız karşılaşmalardan kazandıklarımızı da hastane masraflarına ve bahisçilere vereceğiz. Ama hiç merak etme, hastanede çalışarak açığımızı kapatabilirim Reg. Pekala, şimdi yapacağım ilk iş şu kirlenen bandajları değiştirmek olacak sevgili kardeşim.
Hayır, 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 hayır.
Tamam mı? Tamam mı? Çok güzel. Tamam, devam ediyorum ben de o zaman. Tamam benim kahraman kardeşim.
Hayır.
Satıcı böceğin ölümü.
Hmm.
Ruby kardeşim, geldiğin için sağ ol.
Reg, sonunda geldin. Neden burada buluşmak istedin? O bavulda ne var? Yine şehri terk etmiyoruz değil mi?
Hayır, bu kez değil. Rub, bu sıradan görünen bavulun içinde bütün hayallerimiz gizli. Sıkı dur. Buradaki yüz şişe Blo iksiri sayesinde parlak olması garanti değilse adım Harry Terrier olmasın.
Ama senin adın zaten Harry Terrier değil ki.
Biliyorum ama kurallar böyle. Harry bu malları aldığım arkadaşın adı. Büyük bir servet kazanacağımı söylüyor. Rub, hey Harry. Ha? Aa, olsun. Güle güle. Seninle çalışmak çok güzel. Neyse, bütün paramızı bu işe yatırdım ama karşılığını alacağız. Bu iş bu kadar kardeşim. Sonunda köşeyi döneceğiz. <laughs> Halk bunun tadını aldıktan sonra işimiz tamam. Hadi gidelim.
Nereye gidiyoruz Reg?
Kapı kapı gezeceğiz. Ne sandın? Mal kendini gösterecek. <laughs> Tamam, işte ilk durağımız. Sen malları tut, konuşmayı bana bırak. Satış yapmanın püf noktası müşteriye duymak istediğini söylemek ve her zaman yüzünde bir gülümseme olmasıdır sevgili kardeşim.
İyi günler bayım, nasılsınız? Şöyle müthiş bir ürünle ilgilenir misiniz? Garanti ederim ki...
Oo, evet elbette oğlum. on iki şişe alacağım.
on iki şişe mi?
Toplam kaç para ediyor?
Hemen bakıyorum. on iki şişe artı K D V çarpı yüzde üç komisyon. Evet bakalım ne yapıyormuş?
on iki dolar eder.
Ve kırk bin sent. <laughs>
Şu beş yüz dolar. Üstü kalsın hayatım.
Hmm, anne, dikkatli harcama konusunda ne demiştik? Böyle yaşlı bir kadından yararlanıyorsunuz ha?
Neredeyse satıyordun ama Reç.
Paraların cebime girmesine yetmedi. Ama daha bir sürü ev var. Sen geride dur ve ustanın nasıl çalıştığını izle. Size bir teklifim olacak. Ama hayatınız değişecek. Herkes size deli olacak. Bir alana üç bedava. Hamileler de kullanabilir. Evet, yani siz hamile değilsiniz galiba. Oh, çok güzeldir gerçekten. Çözüm sizin elinizde. Kocanıza bir danışsanıza. İyi, çirkin kalın. Umurumda mı yani? Hmm.
Dolaşmayı bitirsek mi Reç?
Henüz değil. Ya ben beceremiyorum ya da ekonomi bize oyun oynuyor.
Bir de ben deneyebilir miyim acaba?
Sen mi? Tabii, neden olmasın, ben de dinlenirim. Ama söylediklerimi unutma, acımasız olacaksın ve asla itiraz kabul etmeyeceksin.
Ofiste veririm, tamam.
Aa, e, tamam, hoşça kalın. Yemeğiniz mi yanıyor? Aa, anlıyorum. Sizce iğrenç bir şey mi? Tamam peki. Ha, demek iki saat ömrünüz kaldı. Demek istemiyorsunuz ha? Tamam, bir daha söylemenize gerek yok.
Oo.
Aa, oh.
Ha, son eve girelim, sonra eve döneriz ha. Ama önce sayım yapalım. Kaç şişemiz var elimizde?
Hmm.